AEC Kimya ile birlikteyiz. Genel olarak AEC Kimya'dan fuar özel sergilediğiniz ürünlerden bahseder misiniz?
Merhabalar, Emre Kağıtçı ben. AEC Kimya'nın sahipleriyiz. AEC Kimya'nın ürünleri havuz kimyasalları, su şartlandırma kimyasalları. Aynı zamanda fason üretimler de yapıyoruz. Bununla birlikte havuz kimyasalı pazarımızı büyütmek için katıldık fuara. Ondan sonrasında yeni ürünlerimiz genellikle havuz kimyasalları. Sürekli sektöre artı olabilecek bir sürü özellikle ürünlerimizi tanıtımını için buraya katıldık. Daha da iyi olmasını ümit ediyoruz.
Fuara genel olarak potansiyeli değerlendirmenizi istesek neler söylersiniz? Hangi ürünler daha çok talep görüyor?
Potansiyel, biz ilk defa katılıyoruz bu sene fuara. Katıldığımızda beklentimiz açıkçası düşüktü ama katıldığımızdan beri o kadar yoğun ilgi var ki hakikaten şaşırdık. Yani ekip olarak çok mutlu olduk. Hem yurt içinden hem yurt dışından bayilerimizle bir araya geldik, onlarla sohbet ettik, güzel vakit geçirdik. Yurt dışından gelen misafirlerimize yakın temasımız oldu, onlarla sohbet ettik, güzel zaman geçirdik. Havuz kimyasalı özelinde çok temaslar kurduk, bunları değerlendirdik. İnşallah da olumlu sonuçlar alacağız. Fuarın faydası bizim açımızdan çok fazla oldu. O yüzden de ileriye dönük tekrar düşünüyoruz.
Siz fuardaki potansiyeli nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben çok iyi geçtiğini, özellikle ilk günü, fuarın ilk günü çok kalabalıktı. Bizim de ziyaretçimiz çoktu. Çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Hem şirketimize hem katılımcılara çok büyük katkılarının olacağını düşünüyorum. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani epey süredir biz fuara katılmadık. Ama hata yapmışız diye düşünüyorum. Katılmaktan da çok mutlu oldum.
Peki talep edilen ürünler ülkeye göre değişkenlik gösteriyor mu?
Değişiklik gösteriyor. Bazısı mesela toz gruplu ürünlere yoğunlaşıyor. Bazısı daha çok sıvı grubuna yoğunlaşıyor. Bu sebeple ülkeden ülkeye değişiyor. Ama bizde bütün ürün grubu olduğu için talepleri karşılamakta zorluk çekmiyoruz açıkçası.
Tamamını karşılayabiliyoruz. Yani çok eski bir firma olduğumuz için üretim sayımız da çok fazla. Taleplerin, kimyasal olarak taleplerin tamamını karşılıyoruz.
Havuzlarda hijyen özellikle pandemiden sonra çok önemli bir noktaya geldi. Bu konuda nasıl çözümler sunuyorsunuz kullanıcılara?
Yani havuzda hijyeni sağlamak, dezenfeksiyonu sağlamak için mutlaka klor ve pH düşürücüyü kullanmaları şart.
Yani diğerleri yardımcı kimyasallar. Bu iki kimyasalı mutlaka kullanmalılar. Ve ölçerek, kullandıkları miktarı tespit ederek kullanmalılar.
Tabii doğru kullanım önemli aslında.
Doğru kullanım, süreklilik çok önemli.
Evet. Peki bu konuda bilincin oluştuğunu düşünüyor musunuz doğru kullanımın? Havuz sektörünü değerlendirmenizi istesek.
Vallahi bilinç
Zamanla oluşuyor bence.
zamanla oluşuyor. Yani havuzu yeni yapan birisi hiç tabii suyun özelliklerini, ne kullanacaklarını yavaş yavaş öğreniyor. Zamanla öğreniyorlar. Yani
Bir de havuza girenlerin de mesela bone takması, gözlük takması, duş alması havuza girmeden önce önemli şeyler. Bunları çok fazla bilen ve uygulayan da yok. O yüzden bence bunları uyguladıkça uyguladıkça havuz biraz daha temiz kalıyor ve hastalıkların bulaşması biraz daha azalıyor.
AEC Kimya olarak yıllardır sektörde hizmet sunuyorsunuz ve ürünlerinizle fark yaratıyorsunuz. Genel olarak sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz, havuz sektörünü?
çok hızlı büyüyor. Çok da müthiş de bir havuz yapımı var Türkiye'de. Denizler kirlendikçe tabii Marmara Denizi'nde artık havuza, denize giriyorlar ama ben işte Caddebostan'da, Erenköy'de şöyle deniz kenarından bir baktım, girilmesi mümkün değil. Yani orada belediye nasıl müsaade ediyor onu da anlamıyorum. Yani bakterisiz olması mümkün değil. Bunları gördükçe tabii millet, yani herkes kendine bir havuz yapmaya veya bir havuza gitmeye kafaya koyuyor bunu. Bu yüzden de çok hızlı büyüyor bu sektör. Çok hızlı büyüyor. Çok sayıda havuz yapılıyor. Çok sayıda da havuzcu yetişiyor.
Çok güzel. Peki 2024 yılına girdik artık. Bundan sonraki süreç için hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Bundan sonraki hedefler yurt dışı, yani yurt içinde yeteri kadar şey var, potansiyel var.
Ağırlıklı.
Daha çok yurt dışına satıp ülkemize de döviz kazandırmak istiyoruz.
Aynen öyle.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mıdır?
Valla daha önce bu fuara katılmadık ama katılımımızdan çok memnunuz. Böyle bir sürü insanla tanıştık, bayilerle beraber olduk, yabancı insanlarla tanıştık. O yüzden bize çok şey kattığına inanıyorum. Gelecek sene de katılmak istiyoruz. Bu şekilde.
Evet, evet, biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim değerli bilgiler için.
Çok sağ olun.
Sağ